Bektaş'ın.
Hazır mıyız?
Kayıttayız.
Evet hocam.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Toplantıyı başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Son aldığımız duyuma göre biraz üzgündük biliyorsunuz başkanımızın istifasından sonra. Tam anlamıyla Malatya maçının sevincini, galibiyetini yaşamışken, yaşarken işte başkanımızın istifası bizi biraz sarsmıştı. Şimdi bugün aldığımız duyumla alakalı mutlu bir haber geldi. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanı ve milletvekillerimiz başkanımızla bir toplantı yapıp tam destek olacaklarını söylediler. Biz de çok sevindik, çok mutlu olduk çünkü Elazığspor'un desteğe ihtiyacı var. Başkanımızın desteğe ihtiyacı vardı. Bu takımı bu haldeyken, başarılıyken, aile ortamı varken, böyle kolej havasında geçerken belki çok büyük sarsıntılar yaşayabilirdik. Ama bu haber bizi çok mutlu etti. İnşallah bozulmaz. Bu desteğe ihtiyacımız var. Taraftarımıza da teşekkür ediyoruz. Sürekli arkamızdalar. İnşallah Elazığspor için hayırlı olur. Sezon sonunda da istediğimiz yerde bitiririz. Şimdi birinci soruyu
Futbolculara yansıması nasıl oldu istifanın?
futbolculara yansımasını biz bütün hocalarımızla, inanın bana, söylediğimiz tek şey vardı.
Evet, 3 gün geçti aradan.
Çünkü bu gidişatın kesinlikle bozulmamasını istiyoruz. Bütün yardımcılarım da dahil. Bu geçici bir süreçtir. Başkan kesinlikle bizi bırakmayacak. Çünkü yani biz Türk'üz sonucunda ama Avrupa'da böyle şeyler kolay kolay yaşanmıyor yani. Kolay kolay böyle bir galibiyetten sonra meydana gelmediği için onlar sarsılabilirdi gerçekten. Yani bizden daha fazla kırılgan bir yapıya sahipler. O yüzden hiç yansıtmamaya çalıştık. Dedik ki çok kısa bir süreç, geçici bir süreç. Başkanım kızdı. İşte destek beklerken prim sözü verdi, para gelmedi vesaire ama bunların hepsi düzelecek ve primleriniz de gelecek. Başkan bu süreci atlatacak en iyi şekilde ve destek gelecek dedik. Ve hiçbir zaman hiçbir şekilde ortamı bozmamaya çalıştık. Çünkü ben gerçekten ben ve hocalarım çalışıyoruz ortamın bozulmaması için. Futbolcular çok büyük özveri gösteriyor. Saha içi ve dışında o kadar güzel bir ekip oluşturduk ki, bir grup oluşturduk. Yani bir aile gibiyiz gerçekten. Yabancılar da dahil yani. Ben yıllarca futbol oynadım. Mutlaka bir tane iki tane oyuncu vardır ki kendi kafasına hareket edip işte grubun dışında kendini daha üstün hissedip falan böyle bir şey görme. İlk defa görüyorum yani. 7 tane yabancımız var biliyorsunuz. Silver de döndü.
Silver de dahil genç olmasına rağmen belki bu ilk defa çıkıyor. Yani daha önce Tom oynamış, Clayton oynamış biliyorsunuz. Traore zaten buradaydı vesaire. Prince de dahil Binya oynamış daha önce Türkiye'de. Ama ilk defa gelenler bile o kadar iyi adapte oldular ki. Bundan dolayı bu havayı bozmak istemiyoruz. Buna da müsaade etmeyeceğiz yani inşallah. Başkanımız da hayırlısıyla yani yine aramızda olur. Destek de gelir. Bu ortamda bozulmaz inşallah yani.